Bize aldatmayı tanımlayabilir misiniz?
Tabii ki aldatma iki karşı cinsin günümüzde hem cinslerin de birbiriyle eşlerinden habersiz cinsel birliktelik yaşaması ve sadakatsiz davranışta bulunması aldatma olarak tanımlanabilir.
Bir erkeğin aldattığı nasıl anlaşılır?
Tabii ki bir erkeğin aldatması çok farklı tanımlanabilir. Erkeğin normalde sosyal yaşantısında, günlük yaşantısında hal ve hareket değişiklikleri, eşine küçük küçük yalanların söylemesi, bunun haricinde evde ufak tefek tartışmaların başlatılması, cep telefonu gizlemesi, cep telefonuna şifre koyması, cep telefonunu kaçırması, bunun akabinde yine eşin e, kilosuyla, vücut ölçüleriyle ilgili problemler, takın, takıntılar yaşaması, spor salonuna gitmesi, bununla ilgili saç tıraşının her gün sıklıkla yapılması, saç modelinin değişmesi, çeşitli parfüm meraklarının başlaması, yine yeni meraklarla ilgili balık merakı, spor merakı, müzik merakı, tenis merakı, merak, bu ve buna benzer merakların başlaması. Tabii ki evde her geçen gün huzursuzluk, cinsel birliktelikte azalma, eşin çocuklarına ve eşine karşı aşırı duyarsız, ilgisiz davranışı, bazı günler eve gelmemesi, bu ve buna benzer davranışlarda eşler kendisinin aldatıldığını düşünebilir. Bu gibi durumlarda firmamıza müracaat eden eşlere firmamız hizmet vermekte.